Hakim dizisi tüm heyecanıyla devam ediyor. Mafya lideri Azem, oğlunun intikamını almak için elinden ne geliyorsa yapacak. Ömer'le birebir karşılaşsalar da gerçekler ortaya çıkınca ortalık karışacak. Azem'in kızı Deniz, Ozan'dan hoşlanacak. Tabii ki kardeşini öldürenin Ozan olduğunu bilmediğinden böyle bir şey olacak. Azem, Ozan'ın astım ilacını olay yerinde bulmuştu. Oğluna çarpan kişinin astım olduğunu düşünecek. Bu sayede Ozan detayına daha da yaklaşacak. Your Honor benzeri olan Hakim dizisiyle ilgili yeni gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.